Uzun bir aradan sonra selam. Bugün sizlere İlköğretim Matematik Öğretmenliği ve hemşirelik arasındaki bazı ayrımlardan bahsedeceğim. Tercih dönemi başladı. Bu yüzden yorumlara sürekli bunu soruyorsunuz. Yaklaşık 40 bin, 150 bin, 180 bin sıralama bandında sayısal sıralama yapan arkadaşlar hangi bölümü tercih edelim diye yorumlara yazıyorlar. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim size. Ufak bir araştırma yaptım ve notlarımı aldım. Şimdi sizlere bu karşılaştırmayı yapacağım ve kendi bildiklerimi, edindiğim tecrübelerden ve özellikle kendim de İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümü okuyorum ya. Buradan da bir şeyler bahsederek size karar verirken yardımcı olacak bazı bilgiler sunmaya çalışacağım. Şimdi üniversite sınavına girdikten sonra tercih yapacak arkadaşların meslek seçerken ilk göz önünde bulundurduğu şeylerden birisi nedir? Maaştır. Bize böyle kazancımız ve geleceğimizi dizayn edecek şeylerde ön adım olacak ilk etmenlerden birisi maaş. Hemşirelik 11.260 TL aylık maaş olarak gözüküyor şu an. Minimum 11.260 TL maaş alırken yeni başlayan bir öğretmen 10.047 TL maaş alacaktır. Yani arasında yaklaşık 1000 liralık bir fark var. Hatta 1000 liranın da üzerinde. Hemşireler çok daha fazla maaş alıyor aylık banda baktığımız zaman. Lakin ben burada şöyle bir yorumumu katacağım. Hemşirelik mesleğini yapmaya başladığınız zaman aldığınız aylık maaş genelde sabit bir maaş olacaktır. Çünkü hastanede bunun üzerine çıkabileceğiniz çok fazla bir iş bulamayacaksınız. Haricinde hastanede çalıştıktan sonra bu işi mesela dışarıda yürüterek özel sektörden bir para kazanma imkanınız da zor. Örneğin bir devlet hastanesinde çalışıyorsanız çıkıp dışarıda da kendiniz kendi başınıza özel sağlık hizmeti vererek para kazanmanız öğretmenliğe göre daha zor. Çünkü şunu anlatacağım. Eğer devlet okulunda çalışan bir öğretmenseniz, atanmışsanız haricinde bir özel kurumda da çalışabilirsiniz. Legal veya illegal bilmiyorum yani yasak olup olmadığını. Ama onun haricinde öğrencilere özel ders vermek için evlerinde veya kendiniz eve çağırarak özel ders de verebilir ve yeni iş imkanları da buradan sağlayabilirsiniz. Bunları da hesaba kattığımızda ek dersler, hafta sonu kursları, özel dersler veya bir özel eğitim kurumunda çalışma şartlarını da kattığımızda öğretmen maaşı burada daha da öne çıkacaktır diye düşünüyorum. Takribi işte 18.000 20.000 bandına taşıyabilen tanıdıklarım var. Daha üstüne de çıkan var. Tabii ki de bu sizin çalışmanıza kalmış. Burada hemşireliğin maaşının biraz daha sabit olduğunu belirtmek isterim. Daha sonra sıralamalara baktığımızda, yani siz tercih yaparken mecburen sınavda yaptığınız sıralamaya bakmanız gerekiyor. Hemşirelik minimum, yani maksimum diyeyim daha doğrusu, en büyük 61.000 sıralamayla alıyor. Ve Koç Üniversitesi burslu bir şekilde, yani orada ücretsiz okuyacağınız bir şekilde sizi alıyor. Eğer 61.000 sıralama yaptıysanız. Ben özel bir kuruma değil, vakıf üniversitesine değil, devlet üniversitesine gitmek istiyorum diyorsanız da Cerrahpaşa Üniversitesi 70.000 taban sıralamayla alıyor. Yani 70.000 sıralama veya daha az, yani daha küçük bir sıralama yapmanız gerekiyor ki Cerrahpaşa'da bu bölümü okuyabilin. Peki benim Sıralamam düşük, daha böyle düşük sıralamalı bir üniversiteye gitmek istiyorum diyorsanız da Girne Amerikan Üniversitesi var Kıbrıs'ta ve bu da burslu bir şekilde alıyor. Vakıf Üniversitesi. Buraya burslu bir şekilde gidebilirsiniz. Lakin tabii ki de Kıbrıs'ta okumak Türkiye'de okumaktan çok daha zor şartlar ve çok daha büyük bir maddi imkan isteyecektir sizden. Eğer paranız varsa buralarda okuyabilirsiniz. Ne kadar burslu olsa dahi, çünkü orada tabii ki de bir paranın da kullanım şekli farklı. Yani mesela oradan gelen videolara baktığınızda bir suyun bile buradakinin 4-5 katı fiyatında olduğunu görüyoruz. İşte dediğim gibi bir maddi kuvvet isteyecektir. Ben Türkiye'de okumak istiyorum diyorsanız da Kars'ta Kafkas Üniversitesi var. Hemşirelik minimum 200 bin sıralamayla kapatmış, yani taban olarak 200 bin ve daha altında bir sıralama yaptıysanız da Kafkas Üniversitesi'ni yazabilirsiniz. Tabii ki de garanti gelir, kesinlikle buraya yerleşirsiniz diye bir şey diyemeyiz. Bazen 1000-2000 sıralama ileriye veya geriye oynayacaktır. Her bölüm için bu geçerli. Öğretmenliğe baktığımızda İlköğretim Matematik Öğretmenliğine 50.914 sıralama ile Hacettepe Üniversitesi sizi alıyor taban puan. 50.000 ve daha üzerinde daha iyi bir sıralama yaptıysanız Hacettepe Üniversitesi'nde bu bölümü yazabilirsiniz. Düşüklük olarak da hani düşük bir sıralama için minimum 124.464, yani 125.000 diyelim sıralama ile Lefke Avrupa Üniversitesi yine Kıbrıs'ta sizi alacaktır. Ben Kıbrıs'ta okuyamam, param yok diyorsanız da Hakkari Üniversitesi 121.000 sıralama ile taban puanını belirlemiş durumda. 121.000 puan ve daha altında bir sıralama, yani daha iyi bir sıralama yaptıysanız Hakkari Üniversitesi'nde yazabilirsiniz İlköğretim Matematik Öğretmenliği için. Çalışma ortamlarını karşılaştırdığımızda bir hemşirenin çalıştığı yere göre değişecektir tabii ki. Yoğun bakım hemşiresi mi olacak, acil yardım hemşiresi mi olacak, işte nerede çalışacağına göre değişecektir. Örneğin acil serviste çalışacaksanız karşınıza her türlü vaka gelecektir. Hemşirelik okuyan arkadaşlarım da var. Hani mesela onların anlattığı şeyler üzerinden de size bir örnekleme verecek olursam, işte kolu bacağı kopmuş insanlar, yüzü dağılmış insanlar da gelebilir. Sadece karnı ağrıyan insanlar da gelebilir. İşte sizin de yapacağınız iş tabii ki de değişecek. Mesela bir yoğun bakım hemşiresiyseniz daha farklı bir iş yapacaksınız. Acil serviste daha farklı bir iş yapacaksınız. Belki çok daha farklı çalışma ortamları da vardır. Bunu da belirleyen muhtemelen KPSS puanı olacak. Birazdan orada KPSS ile atanma kısmına da geleceğim. Öğretmenliğin çalışma ortamına baktığımızda ise daha temiz, bana göre tabii ki bu. Bir ortam bizi karşılıyor çünkü çocuklarla çalışıyorsunuz. Yani işte kan veya idrar veya yaralanma gibi şeyler görmektense sınıf ortamı görüyorsunuz. Böyle çocuklar var daha çok. Tabii ki hangi bölümü okuduğunuza göre değişir ama şu an İlköğretim Matematik Öğretmenliği üzerinden konuşuyoruz. 5. sınıftan 8. sınıfa kadar olan öğrencileriniz olacak ve sizin işte teneffüs aralarınız olacak aynı şekilde. Öğretmenler odasında bekleyeceksiniz. 40 dakika derse gireceksiniz şekilde bir çalışmanız olacak. Hafta sonu tatiliniz olacak ve işte Dönem arası tatili, sömestr deniyor mesela, yaz tatili gibi tatilleriniz olacak. Hemşirelikte de yine resmi tatiller uygulanıyor ve hemşirelikte şöyle bir ekstra var, nöbet sistemi var diye biliyorum. Yani geceleyin nöbete kalıyorsunuz. Örneğin 24 saat nöbet veya 36 saat nöbete kalıp birkaç gün işe gitmeme gibi bir nöbet sistemi de var diye biliyorum. Tabii ki de bunu yine siz araştırırsınız ama benim bildiğim kadarıyla bu şekilde. Şimdi eğitiminden bahsedelim biraz da. Eğitimden bahsedeceğimizde hemşirelikte arkadaşlar tabii ki de hemşireliğin kendine has dersleri de var. Ama bunun yanında genelde sağlık dersleri, yani tıp fakültesinde görülen mesela anatomi gibi, farmakoloji gibi hem ilaç bilimi içeren hem işte insanın bünyesiyle ilgili olan hem hastalıkları içeren çeşitli dersler var. Bunları size öğretecek ve tedavi yöntemlerini öğretecek çeşitli dersler var. Tabii ki de staj görüyorsunuz. Hastaneye gidiyorsunuz ve hemşirelik stajı görüyorsunuz. Bu şekilde dersleri alıyorsunuz ve hemşireliğe hazırlanıyorsunuz. Bunun yanında öğretmenlik derslerine baktığımız zaman, İlköğretim Matematik Öğretmenliği derslerine baktığımız zaman bizde ise pure matematik dersleri var. Yani herhangi bir lise matematik öğretmeni eğitiminde ne görüyorsa veya matematik bölümü öğrencileri eğitiminde ne görüyorsa biz de aynı ağırlıkta matematik dersleri görüyoruz. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. İlköğretim matematik öğretmenliği yazdığınız için basit bir matematik görmeyeceksiniz. Yani örneğin toplama çıkarma anlatacağım, onu göreceğim diye bir fikriniz olmasın. Birebir aynı müfredat, birebir aynı dersleri görüyoruz. Lise matematik öğretmenleri ve matematik bölümü öğrencilerinin ağırlığında görüyoruz aynı dersleri. Bunun haricinde eğitim bilimleri dersi görüyoruz. Öğretmen olabilmeniz için eğitim bilimlerini bilmeniz gerekiyor. İşte eğitim psikolojisi, eğitim felsefesi gibi program geliştirmeyi bilmeniz gerekiyor. İşte bunun gibi rehberlik etmeyi bilmeniz gerekiyor. Çeşitli eğitim bilimleri dersleri var. Bunları da görüyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde tabii ki öğretmenler de okula gidip son senelerinde staj yapıyorlar. KPSS sınavına geldiğimizde ise KPSS sınavında hemşirelik bölümü öğrencileri genel kültür, genel yetenek, klasik memur seçme sınavına giriyorlar. Bildiğime göre B grubu, KPSS B grubu olarak geçiyor ve yine benim bildiğime göre 2 senede bir girebiliyorsunuz bu sınava. Çift yıllarda giriliyor diye biliyorum. Örneğin 2019 yılında giremiyorsunuz, 2020 yılında giriyorsunuz, 21 yılında giremiyorsunuz, 22 yılında giriyorsunuz. Örneğin bu sene hemşireler KPSS sınavına girebilecekken seneye KPSS sınavına girmeyecekler ve örneğin bu sene 3. sınıfsınız, 2022'de yani bu sene sınava girdiniz. Seneye mezun olduğunuzda bu senenin puanını kullanarak atanabilirsiniz eğer puanınız yeterliyse. Bu şekilde 2 yılda birlik olacak şekilde bir sınav sistemi var hemşirelik okuyacaksanız eğer.
Eğer mesela mezun olduğunuz sene tek yıla denk geliyorsa 3. sınıfta sınava girerek atanmayı denersiniz veya puanınız yetmediyse bir sene daha bekleyip sonraki yıl sınava girmeniz gerekecek. Öğretmenlikte ise şöyle bir sistem var. Her sene sınava giriyorsunuz ve puanınızı bir sonraki sene kullanamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden 3. sınıfta gireyim, atanacak puanı yapayım, 4'te mezun olunca atanayım diye bir sistem geliştiremiyorsunuz. Mecburen burada her sene sınava girmeniz gerekiyor. Ama girdiğiniz sınav sadece genel kültür, genel yetenek değil. Genel kültür, genel yetenek belli bir kısmı etkilerken bunun yanında eğitim bilimleri sınavı ve aynı zamanda da öğretmen alan yeterlilik sınavı var. Yani o da ÖABT diye geçiyor. Tabii ki bunun ismi değişiyor farklı şekilde ama yine de sizin alanınızla ilgili bilginizi ölçüyor. Ne yapıyor mesela? Fen bilgisi öğretmeniyseniz fen alanıyla, İngilizce öğretmeniyseniz İngilizce alanıyla ilgili, İşte benim bölümümü okuyorsanız İlköğretim Matematik Öğretmenliği, matematik bölümüyle ilgili bir alan sınavına giriyorsunuz. Tıpkı tıp veya dişçilik okuyan arkadaşların TUS veya DUS sınavı gibi bizde de ÖABT sınavı var ve alan yeterliliğinizi bu sınavla ölçüyorlar. Gördüğünüz pure matematik derslerinin tamamı ÖABT sınavında karşınıza çıkacak. Bunlar yaklaşık birer ay arayla gerçekleşiyor. Örneğin Haziran, Temmuz, Ağustos şeklinde sırayla bu sınavlara giriyorsunuz. Yani hemen arka arkaya girilmiyor YKS'de olduğu gibi veya birer gün ara değil. Arada biraz mesafe var ama dediğim gibi bu 3 sınavın da hepsine girmeniz gerekiyor atanabilmeniz için. Burada en çok etkileyen sizi alan sınavı olacaktır. Yaklaşık %50, hatta yaklaşık değil %50 etkiliyor alan sınavı. O yüzden alan ve eğitime baktığınız zaman genel olarak genel kültür, genel yetenek sınavından daha fazla etkiliyor. Bu yüzden hemşirelikte şöyle bir şey var. Direkt olarak genel kültür, genel yetenek sınavına girip atanabiliyorsunuz. Tabi burada da sınavın seçicilik özelliği devreye giriyor. Örneğin hemşirelikte yığılma olabiliyor. Herkes aynı sınava girdiği için ve memurluk sınavında sadece bu konulara dahil edildiği için ne oluyor mesela? Ufak puanlarla atanmayı kaçırabiliyorsunuz. Lakin öğretmenlikte nasıl bir şey var? Biraz daha zorlu bir sistem var. Hem eğitim bilimleri hem alan sınavına giriyorsunuz hem klasik KPSS'ye giriyorsunuz ve bu üç sınavın tamamının harmanlanmasından bir puan elde ettiğiniz için daha seçici bir sınav oluyor. Yığılma daha az oluyor. Kötü yapan düşük sıralama alıyor, iyi yapan iyi bir sıralama alıyor ve genelde aşırı çalışanlar ve başarılı çalışanlar atanabiliyor şeklinde gerçekleşiyor. Tabii ki diğer öğretmenlik bölümlerine göre İlköğretim Matematik Öğretmenliği'nin ataması biraz daha fazla. Tabii İlköğretim Matematik'ten daha fazla atanan İngilizce öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği gibi bölümler de var. Lakin mesela bir tarih öğretmenliği bölümü yılda 3 tane veya bazen bir tane atama alıyorsa İlköğretim Matematik Öğretmenliği 1000-1200 arasında bir atama yapıyor arkadaşlar.
Bunun haricinde anlatacağım pek bir şey kalmadı gibi düşünüyorum. Dediğim gibi siz sadece KPSS'ye mi girmek istiyorsunuz yoksa ben alan eğitimi, eğitim bilimleri, KPSS üçüne birden çalışır ve hepsine girerim, bunu halledebilirim diye mi düşünüyorsunuz? Daha sonra işte benim çalışma ortamım böyle kanlı da olabilir, idrarlı olabilir, yaralanmaları görürüm, buna dayanabilirim mi diyorsunuz? Yoksa işte çocukların o gürültüsüyle işte bir sürü kişiyi bir anda idare etmesiyle baş edebilir miyim, edemez miyim? Bunları düşünün. Sonra işte alacağınız para ve işte bu meslekte ilerleyebilmeyi düşünün. Mesela öğretmenlikte müdür yardımcılığı, müdürlük gibi, okul müdürlüğü gibi çeşitli işte ilerleme imkanınız varken hemşirelikte de yine baş hemşirelik gibi bir ilerleme var diye biliyorum. Bunları nasıl ilerleyebileceğinizi planlayın. Dediğim gibi hemşirelikte de eğer atanamazsanız özel sektörde, özel hastanelerde çalışabilirsiniz tabii ki ama burada maaşınız daha düşük olacaktır. Lakin şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dediğim gibi hemşirelikte devlette çalışıyorsanız dışarıda mesela özel sağlık hizmeti vererek para kazanmanız biraz daha zorken öğretmenlikte özel ders verebilirsiniz, dershanede çalışabilirsiniz. Eğer atanamazsanız yine aynı şekilde dershanede çalışabilirsiniz, özel ders verebilirsiniz şeklinde bir iş imkanınız gelişecektir. İkisinde de yine aynı şekilde atama var, şart görevi var. O yüzden hani devlet memurluğunda bunların fark oluşturacağını düşünmüyorum. Sıralamanız çapında bakarsak da hemşirelik 80 bin daha geride bir sıralama minimum düzeye baktığımızda, tabana baktığımızda. Üst sıralamalara baktığımızda çok fazla bir fark yok. 10 bin fark var. Geri sıralamalara baktığımızda Kars Üniversitesi, Kars'taki Kafkas Üniversitesi 200 bin sıralamayla kapatmış. Hakkari'deki İlköğretim Matematik Öğretmenliği ise 120 bin sıralamayla kapatmış. Hemşirelik 200 bin, yani matematikte 120 bin sıralama, yaklaşık 80 bin bir sıralama farkı var. Orada tabii ki bunlar biraz daha ileriye veya geriye gidebilir arkadaşlar yazarken. Dediğim gibi az önce bahsettim ama yazarken buna da dikkat edin. Başka da anlatacağım bir şey yok. Sizin aklınıza takılan, merak ettiğiniz bu yönde farklı bir şey varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kendi deneyimlerimden de bahsettim. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bu videoyu daha fazla kişiye ulaştırarak onlara da yardımcı olmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Görüşmek üzere.